Başladı.
Arkadaşlar merhaba. Navimex'in yeni gelen Android 10.0 4 GB RAM 64 GB hafıza CarPlay'li ürünün montajını yaptık. Aracımız 2012 model Peugeot 508. Gördüğünüz gibi yeni gelen ürünün montajını yaptık. Aracımıza birebir uyumlu. Montaj esnasında herhangi bir fren kablo kesilmeden birebir arabanın orijinal soketlerini kullanarak montajını tamamladık. Ürünümüze birebir uyumlu. Direksiyon kumandamız. Hepsi aktif. Gördüğünüz gibi tekrardan ekrana dokunuyoruz. İster buradan yapıyorsunuz, isterseniz kendi arabanın orijinaldeki tuş takımı. Bunlar da aktif. Arabanın hiçbir özelliği kaybolmuyor. Geri vitesi aldık. Yeni gelen kameramız. Gördüğünüz gibi direksiyonu oynattığımız hangi yön oynatırsanız o yönde kamerayı görürsünüz bu şekilde. Geri vitesten çıktık. Hangi menüde kaldıysak kaldığımız menüden tekrardan devam ediyor. Ürünümüzde navigasyon, Bluetooth, USB girişi var. Aynı zamanda ürünümüz Android olduğu için direkt cep telefonu Wi-Fi'si ile eşleştirip YouTube'a girebilirsiniz. Google'a girebiliyorsunuz. Play Store'dan istediğiniz uygulama varsa onları yapabilirsiniz. Yandex navigasyon kullanıyoruz. Z-Link dediğimizde bu da CarPlay. Bunun en büyük özelliği kablosuzdur arkadaşlar. Kablosuz CarPlay olarak da kullanabiliyorsunuz cihazımızı. Play Store'dan istediğiniz uygulamaya girip istediğiniz uygulamayı da indirebilirsiniz.
Yare buysa yol biter mi? İki yar bir uçurumda kavuşmaya kol
Aracın orijinal ekranı gördüğünüz gibi bütün arabanın orijinal bilgilerini ekranda görebiliyorsunuz. Lastik basınç kalibrasyonuna varana kadar bütün her şeyini ekrandan yapabiliyorsunuz ürünümüzde.
Beni boş verdi ya bu işler ne
Bunlar da araba yakıt bilgileri.
Başımız yerde aman aman.
Aracın kaç kilometrede 840 kilometre 6 litre yaktığını hepsini buradan görebiliyorsunuz. Yani kısacası aracın hiçbir özelliği iptal olmadan aracınıza birebir uyumlu ürünümüz. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanması dileğiyle.